Başarı gerçekten mutluluk getirir mi? Bunu bugün biraz tartışacağız. Bugün dışarıda oturuyorum şu an. Müziğimi açmamın ardından güzel bir konu edelim dedik. Güzel bir konu ele alalım dedik. Bu yüzden arkadaşlar, arkadaşım da bana bugün eşlik edecek. Yüzümü açmayı artık düşündüm. Evet, yorumlarda da sürekli söylüyordum zaten, yüzünü göster, yüzünü göster. Yüzüm bu arkadaşlar. İleride de böyle videolar çekmeyi düşünüyorum zaten. Konumuz arkadaşlar, başarı mutluluk getirir mi? Başarılı olduktan sonra gerçekten hayatta mutlu olabilir miyiz? Veya başarının formülü gerçekten para mı veya başarı mı? Bundan bahsedeceğiz. Tatminlikten gireceğiz. Başarının yalnızlığından gireceğiz. Öncelikle başlayalım kanka. Bu arada arkadaşım ilk defa video çıkıyor. Bu yüzden birazcık heyecanlı olabilir veya tam dediklerini söylemeyebilir arkadaşlar. Birazcık konuyu ben ele alacağım yani. İlk olarak söylemek istediğim şey, başarı evet mutluluk getirir ama o başarıda neleri feda ettiğiniz önemlidir. Yani siz ailenizi veya karınızı, çoluğunuzu, çocuğunuzu feda edip başka yere gidip veya göze aldığınız şeyler büyük şeylerse evet, başarılı olduktan sonra mutlu olamazsınız. Ama mutluluğu, başarıyı paylaşırsanız ve o, o yolda kendinize bir amaç belirleyip o yolda devam ederseniz e, sevdiklerinizle birlikte, yalnız olmadığınız zaman birlikte e, gerçekten parayla mutluluk ikisi de aynı anda yürütülebilir bir şeyler. Genelde başarıya ulaşmak için arkadaşlar e, bazı şeylerden fedakarlık etmemiz lazım. Bazı şeyleri gözden çıkarmamız lazım. Kendi konfor alanımızdan çıkmamız lazım ki e, istediğimiz şeyleri gerçekleştirebilelim. Hayatın amacını bulabilelim diye. Ama bu genelde aynı şey olmaz. Çünkü biz de bunu yaşadık ikimiz de. E, bu konuda tecrübeli bir arkadaşım zaten. İkimiz de aynı işi yapmıştık bir ara. E, E-ticaret ve dropshipping yaptık biz de. Bu yüzden arkadaşlar neyin ne olduğunu iyi biliyoruz. Zamanımızın nasıl eridiğini, para kazanırken nasıl beraber vakit geçiremediğimizi, mutlu olamadığımızı, sabah akşam iş, iş güç düşündüğümüzü hatırlıyoruz. E, tabii battık sonunda. <laughs> Bu da Allah'ın bir getirdiği bir şey diyelim. Toparlanırız inşallah. Ama bu konuda yine birazcık bir fikrimiz var arkadaşlar. Onlarla ilgili konuşacağız. Öncelikle biz e-ticarete başladığımız zaman arkadaşlar gerçekten yedi yirmi dört saat bir yıl boyunca falan aga, değil mi? Bir yıl falan olmuştu.
Tabii.
Bir yıl boyunca arkadaşlar biz kafamızda sadece dropshipping ve e-ticareti, ürün bulma ve pazarlama üzerine bayağı derinlemesine araştırma yapıyorduk.
Yani olmuştur.
Bu yüzden kendimize hiç vakit ayırmıyorduk. O sırada da işte birbirimize çok konuşmuyorduk. Sürekli konuşsak bile iş güç hakkında konuşuyorduk. Bu da bize arkadaşlar hani spora falan da gitmiyorduk bildiğin. Yani hayatımız bizim spor ikimizin de. E, ama öyle bir şart, öyle bir şartlar geldi ki biz spora da gitmiyorduk. E, kendimize vakit de ayıramıyorduk. Bu yüzden arkadaşlar bu zamanlarda çok zorlanmıştık. Yani evet, başarılı olmak size belli bir dopamin getirir, belli bir tatminlik duygusu getirir. Yanında para da getirir. E, sizden aldıkları şey mutluluğunuz ve onu yönetmeniz arkadaşlar ne kadar zorsa o kadar fazla mutsuz oluyorsunuz hayatta aslında. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yani dediğim gibi dopamin konusuna ben değineceğim. Şöyle, e, dediğim gibi başardığınız zaman anlık bir dopamin yükselişi oluyor ve bu da insana bir mutluluk getiriyor. Fakat önemli olan şey dopamini almak değil, o dopamini sürdürmektir. Çünkü başardığın zaman gelen dopamin aslında gerçek bir dopamindir. Hani Instagram'da sosyal medyada kaydırdığınız zaman ve ne bileyim hani başka böyle geçici zevkleri yaptığınız zaman gelen dopamin geçici dopamindir, herkesin bildiği gibi. Fakat burada bahsettiğim şey gerçek dopamini sürdürmektir.
Hani bir şeyi başardım, tamam artık rahatım, ben hayatım kurtuldu falan filan diye düşünmeyeceksiniz. Gene zorlanacaksınız. Çünkü hayat burada bitmiyor. Devam ediyor. Yani buradaki önemli olan şey sürekli devam ettirmektir.
Yani aslında demek istediği şey arkadaşlar, başarılı evet oluyorsunuz ama başarı bittikten sonra tekrar eskisi gibi mutsuz olursunuz. Yani gerçek dopamini aldıktan sonra hayatınıza tekrar yeni bir hedef, yeni bir başarı, e, yapmanız lazım ki arkadaşlar dopamini ve hayattan sıkılmamayı ve hayattan artık hani artık yapacağımı yaptım ama hayat benim için bitti derseniz yeni bir hedef bulmanız lazım ki gerçek mutluluğu tekrar yakalayabilirsiniz. Benim için arkadaşlar başarıya giden yol daha keyif verir bana. Yani başarılı olduktan sonra önünüzde başka bir şey kalmıyor. Çünkü yapabildiklerinizi artık yapıyorsunuz ve artık o konuda başka yükselemezsiniz. Ve ilerleyemediğiniz zaman, eee, kendinizi boşluğa düşmüş hissediyorsunuz ve tekrar bir şey başarmanız lazım ki, eee, o dopamini, o başarı sevincini tekrar yakalayabilirsiniz. Bunu ikisini orantılı tutmak lazım. Para kazanırken mutlu olmayı da bilmek lazım. Evet, başarı sizden, eee, size çok mutluluk verir. Belki para da getirir ama yanında da yalnızlığınızı ve mutluluğunuzu korumanız lazım ki hayattaki değerli şeylerinizi kaybetmeyesiniz.
Ki emin olun biz dropshipping yaptığımız zaman da bizim cidden bayağı bir çevremiz vardı. Fakat kimse bize inanmadı. Herkes bize dalga geçti. Yapamazsınız, edemezsiniz falan filan diye diye çevremiz azaldı ve sadece ikimiz kaldık.
Aynen.
Ama ne oldu sonuçta biz başardık. Fakat battık ama olsun, bu da bize bir tecrübe oldu.
Yani bir daha, bir daha deneriz. Önemli olan o değil.
Bir daha deneyeceğiz yani.
Önemli olan bizim o şeyi tatmamız ve görmemiz. Gördüğümüz için size bunları söylüyoruz zaten. Ee, başarı mutluluk getirir mi muhabbeti bu zengin insanların genelde söylediği yalan şeyler. Ya para mutluluk getirmez, başarı mutluluk getirmez. Zaten pa-, para değildir, o ailedir, arkadaşlıktır falan. Arkadaşlar böyle bir şey yok aslında. Gerçekten size para mutluluk çok getirir. Ama evet, bazı yerlerde de para size mutluluk getirmeyen yerleri de olur. Sağlığınız bozulursa para size bu mutluluk getirmez. Evet, para size destek olabilir. Daha iyi bir sağlık alabilirsiniz. Ama sağlığınız komple gitmişse başarı da para da artık fasafiso kalıyor yani yanında.
Hiçbir şey yaramaz.
Bu yüzden ikisini birden yapmak lazım. Evet, para her şeyi, başarı da her şeyi getirir. Para da getirir. Ama bunu dengeli biçimde yapmak, e, size olabileceği en güzel imkanı sağlar. En güzel mümkünatını sağlar. Daha mutlu olursunuz, daha iyi olursunuz. Yani mutluluk evet başarıyla kazanabilir ama sürdürülmesi lazım. Bu konudaki fikirlerimiz böyledir arkadaşlar.
Yani aslında bu konuda kısaca özetleyecek olursak tek konu başarmak değil. Başarıyı devam ettirmektir. Asıl zor olan kısım budur.
Evet.
Buzdağının görünmeyen kısmı budur işte. Ve çoğu kişi bunu yapamıyor.
Çok kişi yapamıyor. Çok kişi pes ediyor bu konuda. Her şeyin para olduğunu sanıyorsunuz ama değil arkadaşlar. Para evet çok güzel bir güç, çok güzel bir konfor alanı, çok güzel bir size imkan sağlar. Ama getirisinde de arkadaşlar sizden çok şey alır. Bunu da bilerek arkadaşlar bazı şeylere yani bilerek ona göre yapın. Para her şeyi getirmez. Çok para için çok sevdiklerinizi üzmeyin veya başka şeylerden feragat etmeyin. Çok fazlaysa eğer, e, zamanınızdan hepsini vermeyin.
İş her şey değildir arkadaşlar. Aileniz var, vakit ayırmanız lazım. Kız arkadaşınız olabilir, çocuğunuz olabilir. Ee, bu yüzden bunlara da vakit ayırmanız lazım. Tabii bunu yaparsanız, yapmazsanız bunlara gerek de kalmaz. Ama başarılı olmak istiyorsanız bunu bilip de arkadaşlar devam edin. Çünkü eskiye alamıyorsunuz zamanı. otuz yaşınıza geldiğinizi düşünün. elli milyon dolarınız var ama otuz beş kırk yaşındasınız. Yani eskisi gibi koşamazsınız, eğlenemezsiniz, arkadaş bulamazsınız eskisi gibi. Bu yüzden bunu da değerlendirmek lazım ve kalıcı arkadaşlar edinin arkadaşlar. Bizim çok arkadaşımız vardı network sayesinde, piyasa sayesinde, para sayesinde ama para gittiği gibi arkadaşlıklar da bitti. Biz ikimiz kaldık yani ve mutluyuz da. Gerçek arkadaşlıklar ve de gerçek dostluklar edinmeniz sizin bu yolda en güzel yapabileceğiniz şeydir arkadaşlar. Evet, eklemek istediğim bir şey var mı?
Söylediklerinin hepsine katıldığım için ekleyeceğim bir şey yok şu an.
Evet. Bugünlük video bu kadar olacak. Ee, uzun bir konu. İleride dediğim gibi arkadaşlar her videomda söylüyorum. İleride uzun videolar çekmeye başladığım zaman uzun bu konuların uzun halleri gelecek. Daha detaylı, daha kapsamlı olacak. Ee, bugünlük video bu kadar. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın.